Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdu Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sonra Uhud dağı dibine vardılar. Bu cenk Cuma'dan sonra oldu. Bütün müminler üç bölük oldular. Bir bölüğü yaralı idi. Bir bölüğü şehit oldu. Bir bölüğü kaçtılar. Ve nakildir ki ne vakit müminler sığınıp dağıldılar. Resulullah Aleyhisselam ile 7 kişi kaldı. Ensardan 7 kişi ve 2 kişi kaldı, 2 kişi de muhacirden. Hergah ki kafirler hamle ederdi Resul Aleyhisselam üzerine, Resul Aleyhisselam derdi ki her kim bunları men ederse uçmak onundur. Cennet onundur deyu 7 kere böyle dedi. 10 kişi Resul-i Ekrem'in etrafında 9 kişi var. Herkes dağılmış. Efendimiz diyor ki saldırıyorlar tabi Resul-i Ekrem'i öldürmek istiyorlar ya. Resul-i Ekrem de diyor ki kim bunları def ederse bugün ona cennet var. 7 defa böyle söylemiş Efendimiz. Hatta 7 kişi şehit oldu. Hazreti Talha radıyallahu anh ve önündeydi Peygamberimizin. 20 yerinden yaralı oldu. Nagah bir kafir Muhammed'i öldürdüm diye çağırdı. Bazıları der ki ol çağıran iblis idi. Öldürdüm diye bağırdı ki iblis diyor. Müminler işitip kaçtılar. İblis Medine'ye geldi. Çağırdı ki Muhammed öldü. Muhammed İbni Malik askerin içinde Peygamber aleyhisselamı aradı. Gördü ki kan içinde yatar. Yaralı olmuş. Müminlere katı avaz ile çağırıp beşaret olsun ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağdır dedi. Resulullah aleyhisselam işaret eyledi. Ebsem olup ebsem oldu. Yani mutlu olun, sorun yok gibisinden. Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh der ki yani işte burada çok ibretlik tabii mevzu okuyup geçiyoruz da yani Allah'ın Habibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber olmasıyla birlikte bak nasıl bir şeylerden geçti, imtihanlardan geçti yani. İmtihanlardan geçti. 10 kişi, 9 kişi etrafında kalmış. 7'si şehit oluyor. Hazreti Talha o savaştan sonra burada 20 diyor, 46 tane, 49 tane üzerinde kılıç darbesi varmış. Resul-i Ekrem'in sırtında o gün tutmuş ki şeyler gelmesin diye. Müşrikler saldırmasın diye yani. Ve neticede Resul-i Ekrem'in mübarek dişi orada şey oluyor. İşte bunlar yaşandı yani. Hazreti yani hani bizim hemen tırnağımız biraz kırıldığı <laughs> zaman hemen <laughs> şeklere şüphelere düşüyor bugün insanlarımız yani. Acaba yolumuz mu yanlış, biz yanlış mı gidiyoruz falan diye. Yani Resul-i Ekrem'in başına gelen musibetler zaten hadis-i şerifte de geçiyor ya. Kim başına bir musibet geldiyse bana gelen musibetleri düşünsün diye. Allah'ın Habibi olmasıyla birlikte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nelerle karşılaşmış, neler yaşamış.
Neler yaşamış. Sahabe-i kiram etrafından dağılmışlar yani. Geriye 9 tanesi kalmış Efendimizin yanını bırakmayanlar. Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh der ki, çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaralı olup yüzü üzerine kan akardı ve eliyle silip derdi ki, kan akıyordu Resul-i Ekrem'in yüzünden. Efendimiz kanı böyle siliyordu yüzünden ve derdi ki, iş bu kavm dalaletten nice kurtula ki ben onları dine davet ederim, onlar benimle cenk ederler. Bunlar sapıklıktan nasıl kurtulacaklar dedi. Ben onları Allah'a davet ediyorum, onlar geliyor benimle savaş yapıyorlar. Ve dahi derdi ki, ilahi benim kavme hidayet ver ki bunlar beni bilmezler. Sonra Allahümme ehdili kavmi fe innehum la ya'lemun ayet duası. Ya Rabbi kavmimi affeyle, onlar bilmiyorlar. Ve ashab-ı güzin radıyallahu anhum ecmaîn bir yere gelip cem oldular, toplandılar. Ve dediler ki, ya Resulallah sen bunlara dua edersin, bunlar sana gör ne ederler dediler. Peygamber aleyhisselam der ki, ben halka lanet edici değilim. Belki ilahi onlara rahmet eyle derim. Geldi sahabe-i kiram, ya Resulallah onlar size böyle yapıyor, siz hala onlara dua ediyorsunuz. Ben lanet edici bir peygamber değilim dedi. Onlara lanet etmem yani. Dua edeceğim dedi Efendimiz. Zira onlar beni bilmezler, beni tanımıyorlar. Garaib-i Ahbar'da der ki, o gün Hamza radıyallahu anh kafirleri yıkıp ve nicilerini öldürdü. Bir tarafa Vahşi adlı bir kul gizlendi. Hazreti Hamza gelip uğradı. Arkasından herbe ile vurup Hazreti Hamza'yı şehit eyledi ve 70 pare eyledi. Peygamber aleyhisselama haber oldu. Resulullah aleyhisselam geldi, Hazreti Hamza'nın bir paresine bir namaz kılıp defneylediler. Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hamle eyledi. Elini zırhtan çıkardı ve müminler bile cenke girdiler. Hatta şöyle oldu ki kafirleri hep kovdular yani bozdular. İşte yani Hazreti Peygamber Zişan'ın en önde koruyucusu olan, hep yanında olan amcası Hazreti Hamza şehit oluyor ve paramparça ediyorlar yani. Peygamber Zişan'ın amcası. O nakildir ki Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh Hazretleri der ki o gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin yanında iki kişi var idi. Gayen cenk ederler, ak elbiseler ile biri Cebrail ve biri Mikail aleyhisselam idi. Ve Müslümanlardan 70 kişi o gün şehit oldular. 4 kişi muhacirden, 66 kişi ensardan. Ama kafirlerden 17 kişi yahut daha ziyade ve bazılar der ki ondan sonra artık kafirler müminleri şey yapamadılar, kovalayamadılar. Onlar ki şehit oldular, Peygamber aleyhisselam dedi ki onları gasleylemeyin, kanlarıyla defnedin.
Şehitler yıkanmaz. Öyle defnedeceksiniz. Ama onlar ki ol vakit yaralı oldular, Hak Teala Hazretlerinin katından mertebemiz ziyade olsun değil, taam yemediler, su içmediler, söylemediler. Şöyle ki susuz halde şehit oldular. Tamam mı? Çünkü şehadetin öyle bir şeyi var yani. Yaralandın, artık ölücü bir yara, darbe yedin. Eğer ondan sonra yemek yersen falan şey oluyor. Taşınırsan şehit oluyorsun ama ahiret şehidi olursun. Dünyada şehit muamelesi görülmüyor yani. Ama orada savaş meydanında yemeden içmeden şehit olursan yine normal şehit grubundan oluyorsun. Onlar öyle şehit oldular diyor yani. Şehadetin makamını kaçır. Dünya, hem dünya hem ahiret şehidi olsunlar diye yani. Evet. Bu da burada kalsın. Bir dahaki dersimiz Mekke'nin fethi. Yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi tanımayan bir sürü ahmak var. Efendimizin hayatı nasıl geçmiş? Mekke dönemi zaten nasıl? Sıkıntılar içinde, buhranlar içerisinde. Ondan sonra Medine dönemine geliyorlar. Medine dönemi de hemen hemen her sene savaş. Her sene savaş var. Sıkıntılar içerisinde yani bu şekilde bir Allah'a kulluk yapılıyor. Sen çıkıyorsun, ahman biri diyor ki işte bu <laughs> inanmayan diyor ki işte zeki adamdı, uydurdu, milleti kandırdı. Ya zekilik böyle mi olur? Böyle mi olur? Resul-i Ekrem zaten o kavmin en yakışıklı insanıydı. Zaten kendine gelen evlilik teklifi Mekke'nin en zengin kadınından geliyor. 25 yaşındayken geliyor yani. 40 yaşında niye başını belaya soksun ki? Zaten zenginin en kadın, Mekke'nin en zengin kadınıyla evlenmiş. En itibarlı, en güzeli, en ahlaklı kadınıyla evlenmiş. Ticaret onun elinde artık yani. Hemen hemen Mekke'nin ticareti onun elinde. 40 yaşında niye peygamber olup çıksın, bu bütün sıkıntılara girsin ki? Öyle değil mi? Hiç kafa çalışmıyor yani. Şeytan bir şey atıyor, onun peşinden koşuyor. Ötekiler başka türlü sağlıyor. Nedir? Efendimiz çok evlendi. Efendimiz şöyle yaptı. Ya Resul-i Ekrem, ki Osmanlı padişahlarına da söylüyorlar zaten. Ya hayatına bir bakın. Hayatına bir bakın. Medine'ye geliyor, kucaklıyorlar Resul-i Ekrem'i. Hemen 2 sene sonra savaş. Bedir Savaşı. Ondan bir sene sonra tekrar savaş. Uhud Savaşı. Ondan bir sene sonra tekrar savaş. Beni Kaynuka, Huneyn, Mekke'nin fethi. Her sene savaş var. Bu savaşların zaten oraya gidene kadar bilmem kaç, kaç gün geçiyor. Oradan dönene kadar kaç gün geçiyor. Yani düşünün.
Mekke'den Medine'ye gelmek kaç gün ya? 15 gününü alır adamın. Yürüyerek yani. Düşün. Velhasıl yani konuştuklarını biraz düşünmüyorlar. Biraz düşünseler bulacaklar hakikati ama nefisleri, kibirleri izin vermiyor. Ahmak ahmak konuşup duruyorlar. Allah Subhanahu ve Teala Resul-i Ekrem'i anlamayı nasip eylesin bizlere. Ve minallahi tevfik bi hürmetil habib bi hürmetil Fatiha.
Daha fazla sohbet ve videolarımız için bizi YouTube, Facebook, Twitter ve Instagram üzerinden Akdergah adıyla takip edebilir, hizmetimize destek olmak için kanalımıza ve sayfalarımıza abone olabilirsiniz.